Öncelikle herkese selamünaleyküm. Uzun bir ara verdim. İki ay YouTube'a. Şimdi yeniden geldim. Artık çalışıyorum. Size şimdi iş yerimi göstereceğim. Bu benim makinem. Şu an Red'de deliyorum. Burada C N C makinelerim var. Bu ne burada lan? Ay ananı sikeyim. Evet, burası benim iş masam. Bu arada yeni yeni hobiler yaptım kendime. Roket, robot tasarımları. Bize internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Beta, Alfa seksen seksen dört. Burada benim kumlama masam var. Matkap makineleri. Aha. Burası da benim masam. Bisikletim nasıl? Efsane değil mi? Masam da güzel de. Bilgisayarım nerede lan benim? Umut abinin odasında kaldı herhalde. Yavaş yavaş düzene sokacağız. Siz ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Abone kazanmaya çalışıyorum. Ama kazanamıyorum. Emek gösteremiyorum galiba. Bundan sonra daha çok emek göstereceğim. Lütfen siz de abone olun. Ben YouTube'a para kazanmak için başladım. <laughs> Eğlencesine değil. Ama biraz da eğlencesine gidiyorum. Benim Honda G üç nerede ya? Neyse burayı kapatalım. Şimdi ustadan dayak yemeden kaçalım. Gece burada kalma challenge'ı mı yapsak, ne yapsak? yirmi dört saat burada kalırım ben. Güzel olur. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bundan sonra daha fazla emek göstereceğime söz veriyorum. Siz de lütfen abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.